Arkadaşlar merhaba. Nermin'le Tarot Işığı YouTube kanalına hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Her bir günümüzün bir önceki günden çok daha iyi olmasına Hulusi Kalp'le niyet ederek açıyoruz kartlarımızı. Özellikle abonelerime. Videoya yeni denk gelen, beğenen, yorum yazan bütün güzel insanlara, hepinize ve hepimize şimdiden şifa olsun diyelim arkadaşlar. Ve öyle de oldu. Şimdi aklımızdaki kişinin önce bir hayatta neler oluyor, güncel durumunda neler yapıyor ona bakalım. Daha sonra da sizinle ilgili zihin, kalp, bir de olası gelecek okuması yapalım. Olur mu? Aklından neler geçiyor, kalbinde neler var? Bir de olası gelecekte olabilme ihtimallerine bakacağız arkadaşlar. Evet, an itibariyle aklınızdaki kişinin bakalım gündeminde şu an neler varmış. Odaklanın lütfen. Şu an neler yaşıyor aklınızdaki kişi? Evet, çok beğendiği bir enerjiden bahsetti. Böyle ona çok çekildiğini ama daha çok bu çekilmenin kişinin hayattaki başarısından kaynaklandığını söylüyor. Bu enerji daha çok başarılı bir enerjiyi anlatıyor aslında ve kişinin de ondan dolayı ona çok fazla yoğunlaştığını söyledi. Hatta onu böyle bir bolluk, bereket, her şey onda olan, ekonomik gücü yerinde ya da bazı şeyleri besleyen bir enerji olduğunu düşünüyor. Yani duygusal anlamda da besleyen, yetersizlik duygusu çok yok, kendi kendine yeten, üreten, insanlara yardım eden bir enerji olarak gördüğünden bahsetti. Ve ben onu yaraladım dedi. Arkadaşlar an itibariyle evet böyle bir durum var. Evet, yaraladım diyor. Ve duygusal olarak aslında kişiyi daha çok <clears throat> diye düşünürken eylemsel olarak da yaraladığını fark etmiş kişiyi. Yani yaptığım bazı hatalar, fırsatları değerlendirememe, yok sayma, görmezden gelmek gibi gibi durumlarda özellikle yaraladığını farkında. Ama şimdi aklınızdaki kişinin gündeminde bu var fakat bu olaydan kişi kendinin de yara aldığını düşünüyor. Bakın, tek taraflı bir yaradan bahsetmiyor. Onu özellikle söyleyeyim ama fırsat bir bulsam diyor, her şeyi değiştirip dönüştüreceğim dedi. An itibariyle aklınızdaki kişi gündeminde fırsatını bulunca her şeyi değiştireceğim diyor. An itibariyle gündem enerjisinde. Evet, hayal kırıklığına uğrattım aslında. Yani kişiyi çok beğeniyormuş arkadaşlar.
Ve o enerjide besleniyordum aslında diyor. Ama öyle şeyler oldu ki hayal kırıklığına uğrattım. Ama o kadar varlık verdi ki bana. Yani hayatın içerisinde tutunmakla, durmakla, sunmakla, yardım etmekle, beslemekle kişiyi çok fazla olduğunuzu düşünüyor ve diyor ki ikinci bir şans isteyeceğim ondan. Çünkü yaraladım ama tekrar bir güçleneceğim dedi. Ben yaraladım diye düşünüyorum ama yara da aldım diyor. Arkadaşlar bu açılımda biraz karşı taraf kendini biraz güçsüz hissetmiş. Bunda bir şey oluşmuş. Onunla arasına bakacağız tabii siz misiniz diye. Ve şans, bereket, evet bunun için şansın ve bereketin ondan geldiğini düşünüyor. Onun için bir fırsat kolluyor aslında. Durumla alakalı haber diyor. Evet, her an her şeyi değiştirip dönüştürebilirim. Evet, benim elimde, bunları yapmalıyım diyor. Şöyle haber de bekliyor ama haber vermekten de bahsediyor. Ama an itibariyle kişinin gündeminde, güncel durumunda bu var. Birçoğunuza göre eğer bu enerji sizsiniz bakacağız. Diyor ki evet ben yara verdim, üzdüm, kırdım ama bir değnek kaldı elimde. Ama kişi kendinin de bu olaydan zarar gördüğünü düşünüyor arkadaşlar. Hadi bakalım sizinle ilgili zihninden tam olarak ne geçiyor diye bakalım. Ne dedi? Bakın ne dedi. Çok da güzel söyledi arkadaşlar. Aslında böyle size karşı olan durumunuzu, sizin çok bir anaç yönünüz olduğunu ama aynı zamanda da çok sezgisel olarak güçlü bağlarınız olduğunu düşünüyor. Yani biraz diyor karanlık bir tarafım var çünkü her şeyi sezinleyebiliyorsun diyor sizinle ilgili arkadaşlar. Ve aranızda üçüncü durum engelleri oluşmuş kişi bundan bahsediyor. Hayatına başka bir enerji olabilir, durumunuza göre alın. Yoksa tabii farklı engeller, siz biliyorsunuz artık bunları. Özellikle üçüncü kişi engellerini çok fazla yoğun veriyor arkadaşlar. Üçüncü kişi, üçüncü durum. Aklınızdaki kişi evli olabilir. Öyle söyleyeyim ben, hayatında başka bir durum olabilir. Ya da aile durumu, bakın ailesi de bir engel olabilir. Kişinin kendi kendine de engel olabilir ama zihinde diyor ki evet aramızda bir üçüncü durum engeli var. Onun için ben biraz zamana ihtiyacım var diyorum dedi. Yani bu durumla ilgili biraz zaman istiyorum. İçsel bir dönüş içerisindeyim. Evet. Yani düşüncelerinde bile üçüncü durum. Tabii Siz kendi durumunuzca bir bakın. Belki üçüncü durum engeli sizden kaynaklı olabilir arkadaşlar. Şimdi karşınızdaki kişiyi okuyoruz. O bu durumu söylüyor ama sizin de bir kendinizle ilgili de üçüncü durum engeliniz olabilir ve bağlanma. Dedi ki evet ben bağlanamadım. Yani bu ilişkiyle alakalı bazı sıkıntılarım var. Ve aramızda üçüncü durum engellerinden dolayı kaynaklanan kıskançlıklar var. Bunu farkındayım dedi. Ama bunun sanki daha net açığa çıkmış olmasından bahsediyor. Ben diyor bu engelleri farkındayım. Bunu bir halletmem lazım aslında dedi. Aramızdaki durum tamamen bununla alakalı. Ama yine söylüyorum, belki üçüncü durum siz de olabilirsiniz. İki tarafta açtı kartlar çünkü hakikate ulaşmaktan bahsediyor aklınızdaki kişi. Biraz zamana bırakırsam bunu dedi, düşüncelerinde sizinle ilgili. Dileğinizin gerçekleşeceğini biliyorum ama bana biraz zaman vermelisin. Çünkü içime dönüp bakıyorum. Uğraşıp bu konuyla alakalı sizinle ilgili yani bir çaba sarf etmem lazım. Bunu farkındayım. Ama şu an itibariyle sadece içsel bir dönüşüm içerisindeyim. Bunu farkındayım ama henüz bir hareketi yok. Onu size söyleyeyim arkadaşlar. Aklınızdaki kişinin zihninden geçen bu. Zihninde üçüncü durum engelleriniz var arkadaşlar. Özellikle daha çok onun hayatında biri var diyorsunuz arkadaşlar veya ailesine çok düşkün ya da iş engeli ya da kişinin hiç öyle bir durumu yok Nermin Hanım ama kendi kendine ilişkide bir sıkıntı yaşıyor derseniz kişinin üçüncü durum engeli kendisi arkadaşlar. Evet, kalbinden ne geçiyor diye soralım. Duygularını ve hislerini aslında size çok beğendiğini söyledi. Orada da söylemişti ama şöyleydi. Hem hayata kattığınızla alakalı başarılı, takdire şayan bir enerji olduğunu söylemiştim gündeminde. Burada da şundan bahsediyor. Aslında fırsatları değerlendirebilen, tensel uyumu yakaladığı muhteşem bir enerji ve ateş elementi olduğunuzu söylüyor. Diyor ki çok iyi bir enerjisin, evet seni beğeniyorum ama kızdın mı yakıp yıkıyorsun dedi. Ve evet bundan kaynaklı olarak da hayatınız an itibariyle bir yıkılan kuleler olmuş. Dedi ki kalbimde her şey alt üst oldu. Bir kavga enerjisinden tartışma. Bak arkadaşlar, fikir çatışmasından da bahseder bu durum. Küs, ayrı, dargın ya da birliktesiniz ama hep aynı şeyleri yaşıyorsunuz. Dedi ki evet bazı şeyler yıkıldı. Arkadaşlar üçüncü üçlü kartı. Bu videoya denk gelen arkadaşlarım hayatınızda %100 üçüncü durumlar var. Onu size söyleyeyim ama ağırlık, kolektif ağırlığı, yoğunluğunuzun üçüncü kişi olduğunu düşünüyorum. Onu söyleyeyim. Ama durumunuza göre alın. Değil diyorsanız bakın bu kartlara bakıp net olarak bilmediğiniz bir enerji varmış demek ki demeyin. Hayır, bildiğinizden bahsediyor kartlar.
Eğer aranızda bir enerji varsa bir partner o. Yoksa aile ve diğer durumlardan bahsediyor. Kalben dedi ki aslında evet ben seni kızdırdım, her şey yakıldı yıkıldı diyor. Her şey alt üst oldu. Ben de kötü durumdayım ama sana da kötü hissettirdim aslında. Seni de bu hale ben getirdim dedi. Şimdi güzel enerjiler, birlikte olmak, sizinle güzel vakitler, evet geçirmek istiyor kalben. Sadece şu an ego çalıştırdığını, çünkü bir bağlanamama durumundan bahsetmişti zaten. Ama şunu da söyledi, bu egolu durumu arkadaşlar şöyle, bu açılım biraz zor. Kişi kalbinde size karşı hem egolu, aslında bir bazı şeyleri sizinle yapmak istediğini söylüyor, evet. Ama diyor ki bazı geleneksel veya gelenekçi yapım var. Dediğim gibi bir enerjiden bahsediyor olabiliriz. Aile ise aileye bağlılık, başka bir partnerse oraya bağlılık. Bakın bu açılımda onun için bu üçüncü durum engellerini çok net vermişti. Kalben de bundan bahsediyor. Oradan çıkmam, benim düzenimden bozmam biraz zor diyor an itibariyle. Bu konuda biraz güven kazanmam lazım. Kendimden çok emin olmam lazım. Ama kalbimin sesini dinliyorum. Her şey alt üst oldu biliyorum. Seni de alt üst ettim dedi. Evet. Ve sizinle aslında bakın ne olursa olsun bu üçüncü durum engelleri kişi sizinle birlikte olmak istediğini, çünkü size aşık olduğunu söylüyor. Oradaki durumun net olduğu yalnız söyleyeyim ama sizinle devam etmek istediğinden bahsettim. Ve hayatında belki bir aile bağı ya da iş bağı, durumunuza göre alın lütfen. Hangi bir bağ varsa oradaki geleneksel şeylerinde şu an itibariyle bir kalma durumu var. Fakat dedi ki biraz, evet söylemişti, zamana ihtiyacım var. Bu tutumlarımdan çıkmakla ilgili biraz zaman dedi. Net bir şey söylemiyor arkadaşlar. Buraya kadar söyleyeyim ben size. Yani üçüncü durum engellerinin hayatında çok daha yoğunlukta olduğunu söylüyor. Sizinle ilgili ne düşünüyor dedik. Bir olası gelecek açacağız ama onun öncesinde özellikle üçüncü durumlar olduğunu, bunlardan dolayı aranızdaki sıkıntıları söylüyor. Sizinle olmak istediğini fakat hem egolu tavırlarından hem geleneksel bazı yapılaşmış aile yaşantısından olabilir ya da kişinin ilişkiye bakışı olabilir ya da başka bir partner enerjisinden kaynaklı olarak biraz bu durumla ilgili bunlardan bahsediyor aslında. Kalbini acıttım farkındayım ama durumum bu diyor aklınızdaki kişi. Peki olası gelecekte bu durum neye evrilir diyelim. Çok çıkamadığını söylüyor çünkü oradan, onu özellikle söyleyelim. Peki olası gelecekte neye evrilir diyelim.
Dedi ki evet yine biraz zaman. Zamanla her şeyin düzelebileceğine inanıyorum. Fikir çatışmalarımızın da bitmemesi gerektiğini net bir tavırla ifade ediyorum dedi. Ve net olarak da şunu söyleyelim. Bu videoya denk gelen arkadaşlarım, olası gelecekte biraz zamana bırakılırsa bu durum, yön sizin doğrultunuzda ilerleyecek dedi. Bakın ok size dönecek ve o doğrultuda ilerleyecek. Ve aradaki fikir çatışmaları yine bir kısım devam edebilir bu konuyla alakalı. Buraya kadar da şunu anlatayım arkadaşlar. Ben size kartların anlattığı şu buraya kadar da. Bu üçüncü durumlar şu anlık kişilerin hayatlarından gidecek gibi değil. Ağır yani zor. Bu nedenle kişi sizi bu konuda yani en azından biraz törpülenip yine de yanınızda kalmaya ikna edecek gibi görünüyor. Etmeye çalışacak daha doğrusu, böyle görünüyor. Çünkü orası henüz çok net değil. Yani orayı kısmı bitirmekle alakalı ve net bir karar verecek, olası gelecekte böyle bir konuşma olacak. Böyle de bir aslında duygusal olarak girişim de yapacak size bu konuyla alakalı. İkna etmeye çalışacak size, onu size söyleyeyim. Ama bunun sonunda şöyle bir şey, her ne kadar siz de bu durumu diyor istemiyor gibi görünseniz de bir gözünüz açık olarak yine bir şekilde onu bekleyeceksiniz diyor kartlar bize olası gelecekle ilgili. Şimdi buraya kadar da ne anladık? Değişik bir açılım. Olası gelecekte kişinin zaten hayatında üçüncü durum engellerine henüz, bakın bu videoya denk gelen arkadaşlar, aklınızdaki kişi sizinle birlikte olmak istiyor mu? Bakın istiyor ama üçüncü durumlar çok yoğun onda. Bu nedenle belki o durumdan, döngüden çıkması içerisinde. Çünkü zaman dedi. Bakın zamana bıraktı kartlar. Diyor ki biraz zamana ihtiyacınız var. Aklınızdaki kişi olası gelecekte sizin bu durumla ilgili yine de bana yardımcı ol. Yine de yanımda kal. Seninle beraber atlatalım, geçirelim bu zamanları gibi bir olası gelecekte sizinle böyle bir konuşması olacak dedi. Yani beni bu durumda yalnız bırakma. Ama üçüncü durumlar biraz daha arkadaşlar bu videoya denk gelen arkadaşlarım hayatlarında devam edecekler diyelim. Peki hangi metaforları verecek? Bu açılımla ilgili aklınızdaki kişiyle alakalı kartlar bize aslan metaforu verdi. Cesaret ve güç, çalışkan ve çabalayan insan, kamil ve mürşit mertebesine ulaşan. Böyle bir duruma girecek aslında diyor. Sizinle ilgili çalışıp çabalayacak. Böyle bir durumu olacak dedi. Ve güneşin ruhu, güneş bu durumu aydınlatıyor. Evet, belirsizlikler netleşiyor. Yöneten olarak direksiyonun başına geçmek gerekiyor. Neşe ve mutluluk kapıda. Aklınızdaki kişi bu durumla ilgili Yakın bir gelecekte bu üçüncü durumlara gönderemese de, net olarak bu karar veremese de en azından bir cesaretini toparlayıp diyor bir çabası olacak bu konuyla alakalı. Çünkü hayata sizinle devam etmek isteyeceğinden bahsetti. Ama net olarak bunu yapabilir mi henüz bu anki enerjilerle? Tabii ki bilemiyoruz. Çünkü dedi ki gözü doymayan, kararlılıktan aydınlığa çıkamayan, hakikatten mahrum olan dedi. Arkadaşlar şöyle böyle bir arzusu olacak. Evet. Yeni başlangıçta hatta sizinle ilgili çok güzel şeyler de hayal edecek. İstiyor da dedi. Bakın söylemiştik, istiyor. Ama bu anlamda henüz çok yeterli bir enerjiye sahip değil diyor. Olası gelecekteki durum bu. Ama zaten bakın şunu demişti. Biraz zaman dedi. Değil mi? Olası gelecek biliyorsunuz bu video bitimi de olası gelecek. Ama söylediğim gibi aklınızdaki kişi bunu istiyor mu? İstiyor. Bir mücadele edecek mi? Edecek. Fakat orada da çok böyle tamamlanmış bir enerjiye henüz sahip olmayacak dedi. Çünkü biraz daha zamana ihtiyacı var. Bu videoya denk gelen arkadaşlarımın aklınızdaki kişilerle ilgili üçüncü durumlarda net olarak hayatlarından çıkarmakla ilgili dedi kartlarımız bize. Evet, güzel bir açılım. En azından üçüncü durumların henüz çıkaramadığını da söylemiş olduk arkadaşlar. Her bir günümüzün bir önceki günden çok daha iyi olmasına Hulusi Kalp ile niyet ederek açmıştık kartlarımızı. Özellikle abonelerime. Videoya yeni denk gelen, beğenen, yorum yazan bütün güzel insanlara, hepinize ve hepimize şimdiden şifa olsun diyelim. Ve öyle de oldu. Bütüne hayır olsun arkadaşlar.